Dede, Atatürk hiç Sakarya'ya geldi mi?
Gelmez olur mu hiç? Büyük taarruzdan önce Taraklı'ya, Geyve'ye, ardından Adapazarı'nın kurtuluşunun yıl dönümünde geldi. Biliyor musun, Samsun'a giderken ayrıldığı annesi ile üç yıl sonra ilk kez Adapazarı'nda kavuşmuş. Sonra Çark Caddesi'nde yürüyerek oradaki askerleri ziyaret etmiş.
Peki bir daha hiç gelmedi mi?
Evet, geldi. Vedalaşmaya geldi. Bütün Adapazarı halkı o gelecek diye tren garında toplandı. Atatürk'ün olduğu tren acı bir siren sesiyle gara yanaştı. Herkes saygı duruşunda bulundu. Dualar ile tren Adapazarı'ndan ayrılarak Ankara'ya doğru yola çıktı.